Kur'an'ın sayfalarında sadece okunan bir metinden çok daha fazlası olduğu iddia ediliyor. Hani ilahi bir düzen. Metin sadece anlamında değil, bizzat yapısında, harflerin dizilişinde saklı olduğu söylenen inanılmaz desenlerden bahsediyorum. Gelin bu şaşırtıcı iddiaları birlikte mercek altına alalım. Şöyle bir düşünelim, bir metin sadece kelimelerden mi ibarettir, yoksa harflerin, satırların ve sayfaların diziliminde matematiksel bir hassasiyet barındırabilir mi? İşte bu soru bizi bu analizin tam kalbindeki o büyük gizeme götürüyor. Şimdi ilk olarak gerçekten akıllara durgunluk veren bir örnekle başlayalım. Kur'an Macid Alfi diye bilinen bir eser var. Düşünün ki bu eserde tam iki yüz yirmi bir sayfa boyunca her bir satır elif harfiyle başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Her sayfa, her satır istisnasız aynı harfle başlıyor. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Ve işler burada daha da ilginçleşiyor. Bir de Hafız Onsari tarafından yazıldığı söylenen bir Kur'an var ki buradaki simetri inanılmaz. Diyelim ki ilk satır fa harfiyle başlıyor. O zaman son satır da fa ile başlıyor. İkinci satır elifse sondan ikinci de elif ve bu kusursuz desen her sayfada kendini tekrar ediyor. Peki bu iddiaların temelini oluşturan o meşhur sayfa düzeni nereden geliyor? Her şey on dokuzuncu yüzyılda bir hattatın kendine sorduğu basit ama derin bir soruyla başlıyor. Kur'an'ı yazmanın en mükemmel yolu nedir? İşte bu noktada Hafız Osman'ın dahiyane çözümü devreye giriyor. Diyor ki, ben Kur'an'ı yine Kur'an'ın kendi ölçüleriyle yazacağım. Satırların ne kadar uzun olacağını belirlemek için en kısa sure olan Kevser suresini ölçü alıyor. Sayfanın ne kadar yüksek olacağını belirlemek için de en uzun ayet olan borç ayetini. Ve sonuç gerçekten de şaşırtıcı. Bu yöntemle yazılan altı yüz sayfalık musafta her sayfa tam bir ayetle başlayıp tam bir ayetle bitiyor. Hiçbir ayet yarım kalmıyor, diğer sayfaya taşmıyor. Bu düzen o kadar çok beğeniliyor ki kısa sürede bir standart haline geliyor. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Yıllar sonra bin dokuz yüz otuz ikide Bediüzzaman Said Nursi adında bir alim, Hafız Osman'ın bu mükemmel düzeninin içinde aslında çok daha derin bir sırrın yattığını keşfediyor. Bazı kelimelerin rastgele olamayacak şekilde hizalandığını fark ediyor. Peki ne demek bu ilahi hizalanma? Bu şu anlama geliyor. Allah, Rab gibi kilit kelimelerin ve peygamber isimlerinin sayfalarda tesadüf olamayacak kadar düzenli bir şekilde ya alt alta ya karşılıklı sayfalarda simetrik olarak ya da bir yaprağın önüyle arkasında üst üste denk gelmesi iddiası.
Bakın şimdi, bu gerçekten çok ilginç. Sayfa iki yüz elli dokuza bakalım. Rab kelimesi nasıl da sanki bir ipe dizilmiş boncuklar gibi tam dokuz kez alt alta geliyor. İşte bu, kaynaklara göre o görsel mucizenin en net örneklerinden biri olarak gösteriliyor. Bir diğer hizalanma türü ise simetrik olanı. Mesela kitabı açtınız, seksen ikinci ve seksen üçüncü sayfalara bakıyorsunuz. Allah lafzı her iki sayfada da dörder defa geçiyor ve konumları birbirini mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Tıpkı bir ayna görüntüsü gibi. Belki de en şaşırtıcı olanı bu. iki yüz otuz beşinci sayfanın ön yüzünde Yusuf peygamberin ismi geçiyor. Peki sayfayı çevirdiğinizde tam o ismin arkasına denk gelen yerde ne yazıyor biliyor musunuz? Cemil, yani güzel. Yusuf peygamberin en bilinen özelliğiyle isminin bu şekilde üst üste gelmesi, kaynağa göre tesadüften çok daha fazlası. Görsel düzenin ötesinde bir de metnin kendi içinde sayısal kodlar olduğu iddia ediliyor. Şimdi gelin kelime sayımlarındaki bazı ilginç simetrilere bir göz atalım. Mesela bu analize göre Arapçada gün anlamına gelen yevm kelimesi Kur'an'da kaç kere geçiyor dersiniz? Tam üç yüz altmış beş kez. Evet, bu sayı size de bir şeyi hatırlatıyor olmalı. Bir yıldaki gün sayısı. Benzer bir durum ay kelimesi için de geçerli. Şehir kelimesinin tam on iki kez tekrarlandığı belirtiliyor. Tıpkı bir yıldaki ay sayısı gibi. Bu tür sayısal denkliklerin metnin yapısındaki o ince hassasiyete işaret ettiği savunuluyor. Ve bu dengeli zıtlıklar listesi uzayıp gidiyor. Melek ve şeytan kelimeleri seksen sekizer kez, cennet ve cehennem yetmiş yedişer kez, adam ve kadın kelimeleri yirmi dörder kez, hatta daha da ilginci, Kur'an'da yaratılışları birbirine benzetilen İsa ve Adem peygamberlerin isimleri bile eşit sayıda, yani tam yirmi beşer kez zikrediliyor. Peki tamam, bütün bu görsel ve sayısal desenleri gördük. Ama neden bunlar basit birer tesadüf olarak görülmüyor da bir mucize kanıtı olarak sunuluyor? İşte kaynağın bu konudaki argümanı oldukça net. Olayın kilit noktası şu: bu iddialara göre bu kadar karmaşık bir yapıyı bir insanın tasarlaması mümkün değil. Neden mi? Çünkü Hazreti Muhammed okuma yazma bilmiyordu. Kur'an yirmi üç yıllık uzun bir süreçte çoğu zaman anlık olaylara, sorulan sorulara bir cevap olarak parça parça indi. Bu şartlar altında böyle bir düzeni planlamak mümkün olabilir miydi? Kaynaktaki bir benzetme durumu çok iyi özetliyor aslında. Diyor ki, insanlık tarihinin bütün kitaplarını bir yapay zekaya yükleseniz ve ondan bu tür bir içsel düzenle metinleri yeniden yazmasını isteseniz sonuç ne olurdu? Bu mükemmelliğe ulaşılabilir miydi? İşte bu soru argümanın temelini oluşturuyor. Ve işte her şeyi bir araya getirdiği söylenen o çarpıcı örnek. Kur'an'da Allah isminin en çok geçtiği sayfada, yani tam on beş kez tekrarlandığı sayfada başlayan ayetin "Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin" olması. Bu oldukça dikkat çekici. Sanki sayfanın görsel yapısı taşıdığı mesajı birebir yansıtıyor.
Peki, bütün bu bilgilerden sonra ne düşünmeliyiz? Bu analiz bize Kur'an'ın sadece okunacak bir metin değil, aynı zamanda incelenecek görsel ve matematiksel bir yapı olduğunu öne sürüyor. Kısacası ele aldığımız kaynak üç katmanlı bir düzenden bahsediyor. Birincisi, hiçbir ayetin bölünmediği o mükemmel sayfa düzeni. İkincisi, kilit kelimelerin dikey, simetrik ve önlü arkalı hizalanması ve üçüncüsü de kelime sayılarındaki o hassas sayısal dengeler. Ve sonunda kaynak şu kışkırtıcı soruyu sorarak bitiriyor. Her şeyi somut olarak görmek isteyen, görmeden inanmam diyen günümüz insanı için bu görsel ve matematiksel desenler acaba yeni bir kanıt türü olabilir mi? Bu, üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.